birinci Bölüm. Kontenjan dağılımı. iki bin yirmi üç birinci dönem olarak çarşı ve mahalle bekçiliğine en az lise ve dengi okul mezunu bin iki yüz elli erkek aday asıl olarak alınacaktır. iki bin yirmi üç birinci dönem olarak çarşı ve mahalle bekçiliğine alınacak adayların başvuru, seçme ve değerlendirme sınavları, çarşı ve mahalle bekçiliğine giriş yönetmeliği ve Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliği kapsamında hazırlanmıştır. iki bin yirmi üç birinci dönem olarak çarşı ve mahalle bekçiliğine alınacak adaylar için hazırlanan bu kılavuzda belirtilen şartlarda herhangi bir değişiklik olması durumunda değişikliğe ilişkin hususlar, İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Polis Akademisi Başkanlığı veya il valiliklerinin resmi internet sitelerinden duyurulacaktır. iki bin yirmi üç birinci dönem olarak çarşı ve mahalle bekçiliğine giriş sınavı kontenjanı. İstanbul yedi yüz kırk, İzmir yüz, Tekirdağ elli beş, Muğla elli, Van kırk, Diyarbakır yirmi beş, Gaziantep on beş, Edirne on beş, Isparta on beş, Tunceli on beş, İğdir on beş, Yalova on beş, Ardahan on beş, Mardin on beş, Siirt on, Hakkari on, Şırnak on, Ağrı on, Çankırı on, Çanakkale on, Nevşehir on, Aksaray on, Yozgat on, Bitlis on, Erzincan on, Kilis on, toplam bin iki yüz elli aday alınacaktır. İkinci Bölüm. Sınavına girecek adaylarda aranacak şartlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. En az lise veya dengi okul mezunu olmak. En az yüz altmış yedi santimetre boyunda olmak. Beden kitle indeksi on sekiz, dahil ile yirmi yedi, dahil arasında olmak. Başvuru yaptığı il sınırları içerisinde ön başvuruların son günü, üç Şubat iki bin yirmi üç itibarıyla son bir yıl veya daha fazla süredir ikamet ediyor olmak. Askerlik ödevini ön başvuruların son günü, üç Şubat iki bin yirmi üç itibarıyla bitirmiş olmak. on sekiz yaşını tamamladıktan sonra yaptırılan yaş düzeltmelerinde düzeltmeden önceki yaş dikkate alınmak kaydıyla, başvuruların başladığı tarih itibarıyla on sekiz yaşını tamamlamış, on sekiz Ocak iki bin beş tarihinde ve öncesinde doğmuş olmak ve otuz bir yaşından gün almamış, on sekiz Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde ve sonrasında doğmuş olmak, olmak.
Ağır hapis veya altı aydan fazla hapis veya affa uğramış olsalar bile zimmet, ihtilas, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanmak, dolanlı iflas veya yüz kızartıcı başka bir fiilden dolayı hapis cezasından hükümlü bulunmamak. Türk toplum telakkilerine göre kötü şöhretli tanınmamak. Kamu haklarından mahrum olmamak, kamu hizmetlerinden mahrumiyet cezası ile mahkum bulunmamak. Memuriyete engel bir hali bulunmamak. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeli bulunmamak. Müracaat ettiği il sınırları içerisinde müracaat kabul aşamasının son günü, üç Şubat iki bin yirmi üç itibarıyla en az bir yıldır ikamet ettiğini belirtir belge. Son bir yıl içinde çekilmiş bir adet biyometrik fotoğraf. Kendisi ve evli ise eşinin yönetmeliğin beşinci maddesinde belirtilen engel hallerinin bulunmadığını ifade eden yazılı beyanları. Şehit veya vazife malulü olanların eş veya çocuklarından, şehitlik veya vazife malullüğü belgesinin ilgili kurumca onaylı örneği. Askerlik terhis belgesi aslı ve fotokopisi. Yaş düzeltmesi yaptıranlar için yaş düzeltme belgesi. Sağlık bilgilendirme formu istenecektir. Adaylar, sağlık bilgilendirme formu ile birlikte varsa ilaç raporu, durum bildirir sağlık kurulu raporu, engelli sağlık kurulu raporu, askerlikten muafiyet raporu, herhangi bir öğrenci adaylığından veya personel alımı adaylığından sağlık nedeniyle elenmesine neden olan raporları ile sağlık özgeçmişini tanımlayan bütün bilgi, belge ve raporları Ön Sağlık Kontrolü Komisyonu'na sunmak zorundadır. Sağlık bilgilendirme formu müracaat yerleri açıklandığında internet ortamında yayınlanacaktır. Yapılacak işlemler için başvuru dilekçesinde belirtilen bilgiler esas alınacağından, beyan edilen yanlış bilgilerden adayın kendisi sorumlu olacak ve herhangi bir hak iddia edemeyecektir. Üçüncü Bölüm. Şahsen başvuruların alınması. Ön başvuru yapan adaylar, şahsen başvuruların alınması ve ön sağlık kontrollerinin yapılması için Polis Akademisi Başkanlığı'nın resmi internet sitesi Polis Akademisi sayfasından açıklanacak olan başvuru tarihleri ve merkezlerine, sınav giriş belgesinde bildirilen saatte müracaat kabul komisyonuna şahsen başvuruda bulunacaklardır. Posta yoluyla veya belirtilen tarihler haricinde ya da şahsen yapılmayan başvurular kabul edilmeyecektir.
Dördüncü Bölüm. Sınav Esasları. Adaylar çarşı ve mahalle bekçiliği sınavına girmeden önce müracaatı alındıktan sonra, Ön Sağlık Kontrol Komisyonu tarafından ön sağlık kontrolünden geçirilir. Çarşı ve mahalle bekçiliği giriş sınavı, yazılı sınav, fiziki yeterlilik sınavı ve sözlü sınav şeklinde yapılır. Adayların başvuru ve sınav merkezleri ile sınav tarihleri kesinleşip internet üzerinden ilan edildikten sonra değiştirilemez. Sınav komisyonu kararlarına itiraz edilemez. beşinci Bölüm. Ön Sağlık Kontrolü. birinci Madde. Müracaat Kabul Komisyonu tarafından başvuruları kabul edilen adaylar, aynı gün içerisinde ilgili Ön Sağlık Kontrolü Komisyonu tarafından ön sağlık kontrolünden geçirilecektir. İkinci Madde. Ön Sağlık Kontrolü Emniyet Teşkilatı Sağlık Şartları Yönetmeliğine göre yapılacaktır. Üçüncü Madde. Ön Sağlık Kontrolü Komisyonu tarafından adaylar hakkında çarşı ve mahalle bekçisi adayı olur veya olamaz şeklinde karar verilecektir. Çarşı ve mahalle bekçisi adayı olamaz kararı verilen adaylar sınav aşamalarına devam edemeyecektir. Dördüncü Madde. Çarşı ve mahalle bekçisi adayı olur kararı verilen adaylar yazılı sınava katılmaya hak kazanacaktır. Altıncı Bölüm. Yazılı sınav. Türkçe Ortaöğretim düzeyi yirmi soru. Sosyal Bilgiler İlköğretim düzeyi on beş soru. Fen Bilgisi İlköğretim düzeyi on beş soru. Hayat Bilgisi İlköğretim düzeyi on beş soru. Matematik Ortaöğretim düzeyi on beş soru. Genel Kültür Ortaöğretim düzeyi yirmi soru. Toplamda yüz soru sorulacaktır. yedinci Bölüm. Fiziki Yeterlilik Sınavı. Yazılı sınavda başarılı olan adaylar, fiziki yeterlilik sınavına alınırlar. Fiziki Yeterlilik Sınav Komisyonu aday değerlendirme ve seçmesini, adayın mevcut durumunu bizzat görerek aşağıda öngörülen esaslara göre yapar. Fiziki yeterlilik sınavı, adayın bedeni kabiliyeti ve fiziki yapısı değerlendirilmek üzere uygulamalı olarak yapılır. Fiziki yeterlilik sınavında adayın süresinin takibi, sınav yerinde bulunanlar tarafından görülebilecek nitelikteki sayaçlarla yapılır.
Fiziki yeterlilik sınavı yüz tam puan üzerinden değerlendirilir. Sınav sonucunda altmış puanın altında alan adaylar başarısız sayılır. Komisyon tarafından başarısız adaylar hakkında çarşı ve mahalle bekçisi adayı olamaz kararı verilir ve başarısız adaylar sözlü sınav aşamasına geçemezler. Fiziki yeterlilik sınav tarihleri, yerleri, sınav parkuru ve puan cetveli ile adayları ilgilendiren hususlar, Polis Akademisi Başkanlığı tarafından hazırlanan talimatla belirlenerek Polis Akademisi Başkanlığı resmi internet adresi Polis Akademisi sayfasından duyurulacaktır. Ayrıca adaylara posta, telefon, iletişim araçları ile tebligat yapılmayacaktır. İnternet üzerinden yapılan duyuru tebligat niteliğindedir. sekizinci Bölüm Sözlü Sınav. Fiziki yeterlilik sınavında başarılı olan adaylar, Polis Akademisi Başkanlığı resmi internet adresinden w w w nokta p a nokta edu nokta t r kendilerine duyurulacak yer ve zamanda sözlü sınav komisyonu tarafından sözlü sınava tabi tutulurlar. Sınav esnasında adaylara, genel kültür konularından hazırlanan soruların yazılı olduğu bir kart çektirilecek ve konu hakkında düşünmesi ve sunum yapması için yeterli süre verilecektir. Konu ile ilgili olarak komisyonca adaya haricen sorular da yöneltilebilecektir. Sözlü sınavda nelere bakılıyor? Konu hakkındaki bilgi düzeyi, kendisinden istenileni kavraması, güveni, ifade etme yeteneği, beden dilini kullanma becerisi olmak üzere beş ayrı kritere göre ve her bir kriter yirmi puan olmak üzere toplam yüz tam puan üzerinden değerlendirilecektir. Sözlü sınavda yüz puan üzerinden en az yetmiş puan alanlar başarılı sayılacaktır.